Bölgemizde e, koronavirüs vakaları biraz artış göstermekte. Türkiye'de de artış gösteriyor. Biz muhtar arkadaşlarla böyle bir karar aldık. İşte köylüyle de karar aldık. Kahvemizi kapattık önlem amaçlı. Çünkü havalar sıcakken vatandaşımız dışarıda oturuyordu.
Evet.
Havalar soğuyunca mecbur kahvede oturulacağı için önlem amaçlı böyle bir karar aldık. Köyümüzde karara saygılı uyuyor. Zaten işi olmadıkça vatandaşlarımız da sokağa da çıkmıyor. Fazla iletişime geçmiyor. İşe maskelerini takıyorlar, kurallara uyuyorlar.
Maskelerini takıyorlar, kurallara uyuyorlar.
Mecbur kalmadıkça kimse dışarı çıkmıyor. Allah inşallah en kısa zamanda bu hastalıktan,
Kahveci de uydu mu? Kahveci herhangi bir bir şey demedi herhalde, değil mi?
yok kahveci de uydu. Yani herkes
Bu karara saygı gösterdi.
karara saygı gösterdi.
Bundaki amaç koronavirüsün artış göstermemesi.
Evet, zaten hani bu yayıldıktan sonra mecbur kalıyor. Biz önce dedik
Tedbirimizi önceden alalım.
tedbirimizi alalım. Sonradan vaka olup da mecbur kalıp kapanmaktansa böyle bir karar aldık.
Hoş geldiniz.
Evet. Efendim, e, koronavirüs son günlerde e, bayağı bir artış gösterdi.
Evet.
Evet. Siz de köylüler olarak, Gürsuyu köylüleri olarak örnek bir uygulama imza attınız efendim. Nedir bu uygulama?
Bu uygulama inisiyatif alarak e, kahvelerden, kafelerden, e, insanların topluca bulunduğu yerlerden bulaşı daha çok olacağından dolayı muhtarlığımızın ya da diğer köy muhtarlarının beraber aldığı bir kararla köy halkına danışarak aldıkları bir karar.
Evet.
Bence de güzel bir karar.
Hı hı.
İnsanlar evlerine çekildi. Burası bir tarımla uğraşan bir köy.
Hı hı.
E, arazisine çıkıyor.
Hı hı.
Tek başına çıkıyor tabii ki. Bir toplu e, birleşme yok. Vakanın daha çok yayılmasını önlemek amacıyla yapılmış güzel bir uygulama bence.
Kahveniz mi kapalı?
Kapalı Sinan.
Niye? Korona var mı?
Koronavirüsleri atmasın diye kahveyi kapadık.
İnşallah sana iyi olur.
İnşallah. Nasıl, herkes uyuyor mu kurallara? Maskesiz giden yok herhalde. Aman dikkat edin abi.
İyi.